Merhabalar, Atolye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, takip edenleri muhakkak karşılaştığı farklı farklı kelebek örneklerimden iki boyutlu olanını tek başına göstermek istedim. Daha önce bunun böyle üç boyutlusunu çalıştık, motifini çalıştık. Ama bu sefer sadece bu kelebeği göster göstermek istedim ki e, bazen süslemelerde bu tip objelere ihtiyaç duyuyoruz. Dümdüz ördüğümüz bir hırkada, şapkada, çantada, kırlentte, runner'ın kenarında gibi e, aklıma ilk gelenler bunlar. E, oralarda boyutlu istemiyorsanız aynı mantıkla, aslında bunun mantığıyla ördüğümüz ama iki boyutlu olan bu kelebeğin yapımını göstereceğim bugün sizlere. E, iplik olarak yine koton iplik kullanıyorum ama elinizdeki her türlü iplikle örebilirsiniz. Sadece boyutu değişir. E, ve üç numaralı tığ kullanıyorum. Zaten çok e, pratik bir şekilde göstereceğim. Hemen başlayalım. Evet, daha önce karşılaşanlar vardır bu motifin ortasında kullandığımda ya da boyutlu olanda, ama aramıza yeni katılanlar için de tekrar göstereceğim tüm ayrıntılarıyla. Sihirli halkamızı yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir yapıyorum ve de halkamın içine örmeye başlıyorum. İkili trabzanlar şeklinde. Zincirimi bir saydım. bir, iki. iki zincir. Halkamın içinden devam ediyorum. bir, iki. iki zincir. Aynı yere. bir, iki. Bakın üç grup oldu. iki zincir. bir, iki ve son kez bir, iki. Yani beş gruptan oluşmakta. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi normalde motiflerimizde ne yapardık? Hep karşı tarafa birleştirirdik. İşte bununla birleştirme işlemimiz yok. Halkamızı kapattık. Bu kısım açık kalacak. O benim kelebeğimin şu açık kısmı olacak. Buradan geri döneceğiz. bir, iki zincir yapıyorum ve dönüyorum. Zaten motifimiz üç sırada bitmekte. Başını aldıktan sonra şu aralıktan başlıyoruz. Aralığımızın içine bir, iki, üç e, trabzan, iki zincir. Aynı boşluğa yine bir, iki, üç tane trabzan. Her aralığıma bu şekilde V'ler oluşturacağım. Zincir yok arada. Başını doladım. Yan boşluğa geçiyorum. bir, iki ve üç. iki zincir. Aynı boşluğa yine bir, iki ve üç. Başını aldım. Direkt yan boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç, iki zincir. Tekrar aynı noktaya. dört boşluğumuz var. dört tane de V'li grup yapıyoruz bu boşluklara. Başlangıç ve bitiş önemli. Son kez bu son boşluğumuza bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki ve üç. Şimdi bitirirken şurada bu çıkıntılı dokunun kalmaması için başını aldım. Kenar zincirimin tepesine batarak ikili trabzan yaptım ve ikinci sıramı da bitirdim. Kelebeğimin görüntüsü oluşmaya başladı. Şimdi üçüncü ve son sıramıza geldik. Bir zincir yapıp dönüyorum. Artık bu çıkıntılı yapı ve son kısmı oluşturacağız. Zincir yaptık, döndük, başını alarak şimdi boşluğumuzun içine önce altı tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu çıkıntıyı yapmak için üç zincir yaptıktan sonra son trabzanımızın tepesine bakın şu şekilde şöyle ilmeğimi aldım ve kaydırmayla burayı kapattım. Ve aynı boşluğun içine yine altı tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bunu diğer V'ye geçerken şu arada boşluğumuz var bakın. Bunun olduğu yere sık iğne ile bağladım ve bir kanadımız hazır. Kanadımızın üst kısmı aslında. Hemen ikinciye başlayalım. Bakın, direkt başına aldım. Boşluğun içinden başlıyorum. altı tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş ve altı. Yine üç zincir. Şu şekilde bakın son kısmı yakaladım. Ve de aynı boşluğun içine yine altı tane ikili trabzan yaparak yoluma devam ediyorum. İşte bu şekilde keyifle örülen kelebekler elde ediyoruz. Satış yapan hanımlar, böyle kargo gönderen hanımlar paketlerinizin üzerine böyle sevimli kelebekler de iliştirebilirsiniz. beş ve altı, yine bu araya bağladım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bunu ve bunu yapalım. Son kısmı da e, göstereyim. Sonrasında ortadaki antenli kısmını yaparak videomuzu zaten tamamlayacağız. Evet, motifimizin son kısmında bu altı trabzanımızı dönüş zincirimizin tepesine yine kaydırmayla bağlıyorum. Herhangi bir zincir yapmıyorum, herhangi bir çıkıntı olmaması adına. İpliğimi kestikten sonra bu ipliğimi arka kısma alarak saklıyorum. Şöyle. Biraz da içinden yürüttüğünüzde sapasağlam olacaktır. Şimdi anten kısmını yapalım. Ee, kendi rengiyle değil, zıt bir renkle yapmayı tercih ediyorum. Orta kısmındaki ipliği de keselim. Şimdi bu iki boyutlu olduğu için çok böyle kalınlığa gerek yok. Ee, üç boyutlu kelebeğimizi örerken kordonla ortasını yapmıştık. Ama bunu da normal zincir yaparak basitçe yapacağız orta e, anten kısmını. Kelebeğinizin tabii ki büyüklüğüne göre değişecektir. Ortadaki zincir sayısı elinizle tartarak. O uç kısmından birazcık boşluk bırakıyorum şöyle. Yaklaşık on yedi zincir falan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bir bakalım. Şöyle Yani hesabımız şöyle arkasından dönecek. Evet, bakın tam karşısına geldi. Hatta biraz sıkıştırsın derseniz bir tık daha alabiliriz. Yani benim için de on altı daha iyi olacak gibi görünüyor. Çünkü bir de bağlama noktam var. Şimdi on altı tane zincirimi yaptıktan sonra şöyle koyuyorum. Bunu da kıvırıyorum. Tam karşısında diğer ucu bulup buraya bağlayacağım. Şöyle bakın, kaydırmayla bağladım. Bir tane de zincir yapıp yine birazcık mesafe bırakarak koparıyorum. Şöyle elimle bir düzeltiyorum önce. Evet. Şimdi burasının da düzgün olması adına şu ipliklerimi hem de çıkmasınlar düğümlüyorum. Bunu iki kere de düğümleyebilirsiniz. Bir kere de düğümleyebilirsiniz. İpliğinizin de durumuna bağlı, hani atan böyle sökülen bir ipse iki kere düğümleyebilirsiniz. Bu şekilde bağladıktan sonra uçlarından bakın şöyle kestim. Ve kelebeğimiz hazır. Bu şekilde bu iki boyutlu düz, dilerseniz kenarlarından tutturup dikebileceğiniz bir e, süsleme kelebeği oldu. E, iki boyutlu ve üç boyutlu kelebeklerimizi bir arada kullanarak e, bir runner'ın ucunu süsleyebilirsiniz. Dediğim gibi ilk aklıma gelenler bir kırlenti çiçeklerle donatabilirsiniz. Hem de kalan iplerinizi de bu şekilde değerlendirmiş olursunuz. E, eminim aklıma gelmeyen birçok güzel yerde bu e, örneği kullanacaksınız. Diliyorum sizler de beğenmişsinizdir. E, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Farklı, basit, örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği bir sürü proje paylaşmaya devam edeceğim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.